Dünyanın dört bir tarafından geleceğe vizyoner bir köprü kurmak üzere gelen bütün misafirlerimize, yurt içinden akademisyenlere, paydaşlara, o İstanbul Orman İnovasyon Haftası'na katılımları için tekrar teşekkür ediyorum. Bu organizasyonla teknoloji odaklı ormancılığın tüm yönlerini daha da derinden inceleyecek ve vizyonumuzu daha da güçlendireceğiz.
Evet, az önce tanıtım filminde de izledik. Maalesef iklim değişikliği aslında tüm dünyayı, tüm tabiatı ve bunun içerisinde de belki en çok ormanları tehdit ediyor. İşte bu tehdidin bertaraf edilmesi, önlenmesi adına neler yapılabilir? Geldiğimiz noktayı nasıl telafi edebilirizin yanında bundan sonrasının daha kötü olmaması adına, mevcut durumun iyileştirilmesi adına neler yapılabilir? İklim değişikliğinin en büyük panzehiri olan ormanların, orman varlığının artırılmasıyla birlikte ormanların iklim değişikliğinin etkilerinden nasıl korunmasını da aynı zamanda konuşacağımız, değerlendireceğimiz ve ormanlarımızı nasıl dirençli hale getirebileceğimiz konularını başta ele alacağımız bir çalıştayı sizlerin değerli katılımlarıyla tertip etmiş bulunuyoruz.
This week gathers partners from across Europe and Central Asia, united by a shared vision, sustainable forests and resilient landscapes.
As the chair of the Bureau of the United Nations Forum on Forests, which is the only intergovernmental organization at UN body, it is my great honor and privilege to address you this morning as we gather in the magnificent city of Istanbul for the opening of the International Conference on Forest Fires and Istanbul Innovation Week.
Distinguished experts, dear colleagues, it is a great pleasure and privilege to be with you today at this important country-led initiative hosted by the government of Turkey. On behalf of the United Nations Forum on Forests, I would like to express my sincere appreciation to the Ministry of Agriculture and Forestry of the Republic of Turkey for its leadership in convening this timely event. The intensity and frequency of forest fires in recent years drive by climate change and human activities have caused devastating losses of forest ecosystem and economy. The outcomes of this meeting, including its recommendation to submit to the 21st session of the UNFF next May, will be a critical step towards considering a global response to forest fires within the UN General Assembly.
Dünyanın dört bir tarafından 75 ülkesinden 400'ün üzerinde katılımcı var. Türkiye'deki akademisyenler, öğrenciler, paydaşlar burada. Türkiye'de böyle bir etkinliğin olmuş olması, bunun sonucunda düzenlenecek olan bir İstanbul Deklarasyonu ve bunun Mayıs 2026'da Birleşmiş Milletler'e sunulacak olması ve bütün bunlara Türkiye'nin öncülük edecek olması hem ülkemizin hem bakanlığımızın vizyonunu ve kabiliyetlerini gösterir önemli bir gösterge.
Bu hafta içerisinde aslında 5 ana başlıkta toparlayabileceğimiz etkinlikler düzenlenecek. Bunlardan en önemlilerinden bir tanesi Orman Yangınları Konferansı olacak. Özellikle orman yangınlarının önlenmesi çalışmaları başta olmak üzere orman yangınlarıyla mücadelede kullanılan teknik ve teknolojik gelişmeler ve tecrübe paylaşımı burada en önemli unsurlar olacak.
Orman ve inovasyon hakikaten çok böyle yan yana durunca pek ilişkilendiremediğiniz bir şey olabilir ama bizim ne yaptığımızı duyunca herhalde inovasyonun gerçekten ormanda da işe yaradığını düşünebiliriz.
Bizim sektörel bazda en önemli organizasyonlardan biri ve bizim üretimimizin yapı taşıdır orman ve orman ürünleri. O yüzden çok önem verdiğimiz bir organizasyondu. Bu sene biz yani bu organizasyona talep edildiği vakit yönetim olarak da katılmak istedik. Böyle bir organizasyonun bir parçası olmak istedik.
Etkinlikle alakalı gerçekten büyük bir organizasyon. Sayın Bakanımız, Orman Genel Müdürümüz de buradaydı. Açılış konuşmalarını da yaptılar. Biz de katıldık. Yani etkinlikle alakalı biz aslında Havelsan olarak böyle inovatif, farklı çözümlerimizle buraya geldik. Öncelikli olarak OYMS dediğimiz orman yangınlarıyla mücadele eğitim simülatörü halihazırda şu anda Antalya'da bir eğitim merkezinde işlevde, faaliyette olan bir simülatörümüz, bir aslında simülasyon merkezimiz. Biraz daha bunun pazarlaması ve yine farklı inovatif çözümlerimizle buraya gelmiş bulunuyoruz.
Çok güzel bir fuar. Bütün inovatif ürünleri bir arada görebildiğimiz, ayrıca teknik anlamda direkt bunu üreticilerden ve kullanıcılardan aldığımız çok nokta atışı bir fuar. Tüm ziyaretçileri ve de ürününü, servisini sergileyenlere çok faydalı bir fuar olduğunu düşünüyorum.